Bu toprağı buraya yayacağız.
Üç tane domates var. Çilek üç tane. Yine bol bol salatalık.
İki tane geliyor hem de. Maşallah. Bakın mısırlarımız başladı. Şu görüntünün hastasıyım.
Bunlar çekirdek ayçiçek.
Tabii.
Armut ağacı değil ki bu.
Ne ağacı?
Nar ağacı.
Kantron. Bu da karabaş otu, beyin otu diyorlar. Bazı yerde altın ot diyorlar, sarı ota. Bunlar da kekik, yine çay kekik. Çayda kullanıyoruz.
Aşağıdakinden bin kat daha farklı ya. O neydi ya? Gerçekten demir mi içtik? Cıva mı içtik? Ne içtik? Bu yumuşak bak. Yani ben bunu görsem denize atarım. <laughs> Sektiririm bunu denizde.
Ya abi şunu söylemeyin.
<laughs> Günaydın sevgili dostlar. Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün yine zorlu, yorucu, terli bir gün bizi bekliyor. Çok fazla iş var. Dün çekemedik video. Çünkü ben arabayı muayeneye götürmüştüm. Muayene süreci de biraz zorlu geçti. Neyse biz şimdi yaptırmış olmanın rahatlığıyla bugünkü işlerimize devam edeceğiz. Dün akşam Gamze ile beraber, İhsan abi ve ailesiyle beraber başlamış olduğumuz bir iş var. Şurada arka tarafta İhsan abi belediyeden buraya çakıllı toprak yığdırtmış. Bu toprağı buraya yayacağız. Hatta dün akşam bir kısmını buraya aile imecesi olarak yığdık. Gerçekten çok yorucu bir iş. Kolay gibi gözüküyordu. İhsan abi yapabilir miyiz dedi. Ben de yaparız abi dedim ama iş başa düşünce ve başladığınız zaman ne kadar zorlu ve bitmeyen bir iş olduğunu gördük. Bugün ot yolmaya devam edeceğiz. Bahçemizin içindeki otları temizleyeceğiz. Kapya biberlerimiz o kadar ağırlaştı ki düşmeye başladı. Onları kazıklarla sabitleyeceğiz. Hadi başlayalım ya.
Başlayalım.
Kolay gelsin Gamzeciğim.
Teşekkür ederim sana da.
Bu arada tüm yardımların için teşekkür ediyorum şimdiden.
Ne demek, ne demek, zevkle.
Malzeme depoma geldim. Şimdi yapacağım işler için gerekli olan malzemelerimi aldım. Ön bahçenin bellenmesi ve toprağının düzlenmesi için toprağı belleyeceğim. Bel küreğimi ve tırmığımı aldım. Fasulyelerimin altının çapalanması ve gübrelenmesi lazım. Onun için de çapamı aldım. Bir de kazma aldım. Kazmayla da burada bekleyen, bu etrafımızdaki gördüğümüz kökleri çok sağlam toprağın altına geçmiş kan yaşı otu var. Onu da göstereceğim size. Gerçekten çok büyük bir baş belası. Onları zamanında eğer kökünden kopartmazsak çıkmaya devam ediyor. Ve aynı zamanda tohuma gidip bütün etrafa çok yayılmacı bir özelliği var. Onları da temizlemek için de köküne kazmayla müdahale edeceğiz. Şimdi şu bahçenin çiçeksiz alanının toprağının böyle engebeli olmasından çok mutlu değiliz. Oranın dümdüz olmasını istiyoruz. Belküreyle başladım. Toprak biraz sertleşmiş. Belküreyle yapamadım. O yüzden şimdi kazmayla toprağın üst bölümünü yumuşatarak başlıyorum.
Dostlar bakın kim ziyaretimize geldi. Engin'cim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Sabah Gamze ile karşılaşmışlar. İş yaptığımı duyunca. Bakın ne, bakın ne yapıyoruz, ne ediyoruz diye ziyaretimize gelmiş.
Gelmek lazım.
Lazım.
Ne yap, budanması mı?
Bereketli olsun.
Çünkü artık teşekkür ederiz. Patlıcana, diğer domateslere.
Ya çeriler çok budanmaz diye bir şey okumuştum da.
Abi.
O yüzden onlara izin verdim.
Bu çiğ değil ama.
Hasatını. Neler topladım?
Heh. Bugünlük üç tane domates var. Çilek üç tane. Yine bol bol salatalık.
Çilekler tabii üç tane olur. Her gördüğümüzde küt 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 küt.
Yiyorum. <laughs> Evet.
Yaman.
Toplayanın hakkı.
<laughs> Aynen. Afiyet şifa olsun.
Hepimize.
Şu kapya biberler devriliyor da. Onları şuradan ben kazık bulacağım. Onları çakıp iple bağlayalım.
Yapalım hadi.
Hadi.
Hay maşallah.
Bak gel göstereyim. Ya bunları biz başta toprakların diplerini güçlendirmedik. Ya şimdi toprak getirmektense dedim bak şunun gibi bir dal desteği yapalım.
Kökünden çıkacak ya. Bak buna bak. Şuna baksana Tolga.
Hmm.
Enginarlara mı bakıyorsunuz?
Abi sen bunları neyle besliyorsun?
Benden önce gördün ha.
Aşk, aşk ve sevgi mi veriyorsun?
Gamze dün söyledi.
Ne yapıyorsun oğlum bunlara? Söyle bakayım. Enginar ilk yılda verir mi?
<laughs> Abo! İki tane geliyor hem de. Maşallah.
Şurada da bir tane var.
<laughs>
Bunun da küçük görünmüyor ama.
Gamze süper değil mi ya?
Evet, bunun da ortasında bir tane var.
İnsan böyle gördüğü zaman keşke daha fazla yapsaydım diyor. Şimdi kazıklarımızı bulduk, getirdik. Gamzeciğim be, şurada tezgahın üstünde makasla ip var, getirir misin?
Çaprazlarını sokarsın.
Şöyle
Ya şunu verme. Hı? Ya çok mutlu ettin ama var ya o gün yemin ederim var ya acayip mutlu oldum ya.
Yapalım.
Ben yüksek müsaadelerinizle gidiyorum.
Tamam canım.
Görüşürüz kardeş.
Kolay gelsin.
Ha, kahve mi dedin? Olur.
Ha, kahve getireyim. Getireceğim. İçeri girince aklıma gelirdi kendime de.
Yaman Engin abisine gel sana ayçiçeklerimizi gösterelim dedi. Mısırları gösterdin mi oğlum?
Sebzeleri, evet sebzeleri tanıtıyor. Başka ne var burada?
Ben de bu vesileyle sizle paylaşayım. Bakın mısırlarımız başladı.
Bunlar da ayçiçeklerimiz. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Bana mı öyle geliyor? Şu görüntünün hastasıyım.
O ne?
Mal ağacı.
Ha, onlar da ayçiçeği.
Hayır hayır. Bir düşüneyim. Ha. Kum ağacı.
Ha.
Bu çekirdek. Bu çekirdek.
Evet, çekirdek olacak ama dikkat et, arı var üstünde.
Evet, çekirdek olacak.
Rahatsız etme arıyı.
Bunlar çekirdek ayçiçekleri mi?
Tabii.
Evet.
Süs değil bunlar. Bunlar çekirdek olacak.
Babası, armut ağacınızdaki armutlar ne kadar güzelmiş ya. Bunlar armut muydu?
Ne?
Armut ağacı değil ki bu.
Ne ağacı?
Nar ağacı.
Ama armuta benziyor. Şuna baksana.
Bunlar, bu armut değil ki.
Peki armut ağacı nerede?
Bir tekmedik ki. Gidelim.
Nereye gideceğiz?
Nereye?
Evine.
Ha, ha Deniz Boran'a mı gidelim?
Deniz Boran'a.
Hı hı.
Tamam, Deniz Boran da seni bekliyor zaten.
Ama daha kahvaltı etmedik ya ama. Ettin mi sen yoksa kahvaltı?
Aa.
Kahvaltı ettin mi?
Hı hı.
Etmedin.
Deniz Boran kahvaltısını yedi mi?
Hı hı.
Sen burada beni bekle.
Tamam.
Ben kahvaltımı yiyip geleceğim.
Tamam.
Sen burada bekle ama, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Sen geldiğinde yapt, başladığım işi tamamlayayım.
Buraların hepsi bellenecek mi?
Yo, bellenmesine gerek yok. Düzgün olması lazım.
Buraya paletlerden şöyle ufak üstünde oturulabilecek
İşte onu biz şu, şuraya yapalım.
yan tarafa.
Hı hı, şu boşluğa.
Hı hı.
Sen sen o palet işini Canan'a yapmadan buraya bize yaparsan başına gelecekleri biliyor musun?
Biraz büyütüp.
Biliyorum. Ağzımdan kaçtı, yemin ediyorum söyledikten sonra onu düşünüyordum arka planda.
<laughs>
<laughs> Hayatım yanlış anlama.
Hava çok sıcak olduğu için bahçede artık çalışamadığımız saatlere geldik. O yüzden şimdi Ortaca'ya gidiyoruz. Ortaca'da Engin'in taşlarını sergilediği bir tezgah var. Orayı size paylaşacağız. Aynı zamanda bir de Engin'in bildiği bir kaynak varmış. Daha önceden biz bir kaynaktan su almıştık ama açık konuşmak gerekirse içilecek gibi değildi. Biz yanlış yerden almışız. O kaynak suyunu bahçedeki çiçekleri sulamak için kullanmıştık. Bakalım bugünkü eğer kaynak suyundan denemek amaçlı iki şişe falan da ben alacağım. Eğer güzelse bundan sonra suyumuzu oradan alacağız.
Oradan.
Dostlar şimdi Engin'in tezgahına geldik.
Aynen öyle.
Çok güzel bir parkın yanında. Ortaca merkez. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
Nedir bu ya? Aynen bize de geliyor.
Ahmet abi ben şunları da bir atayım oraya. Ufak bileklikler.
Ya bugün ne götürüyor?
İçeriz, merhaba abi. Abi işler nasıl?
Teşekkür ederim.
Satışlar nasıl?
E işte orta şey, orta hal.
Ya bu kamera bak birisine dönünce bülbül gibi şakıyan adam dut yemişe dönüyor bak. Ne kadar konuşkan, ne kadar sohbet bir adam. Sanki silah tuttuk. <laughs> Dostlar şimdi Engin'in tezgahının yanında burada çok güzel mis gibi kokular geldi burnuma. Burada bir takım çaylar var, bir takım otlar var. Bunları sizle paylaşmak istiyorum.
Kekik var, kantron var.
Buraya yakınsanız buraya gelip satın da alabilirsiniz. Burada çok şifalı otlar ve çaylar var. Şimdi bunların hangi otun ne gibi hastalıklara iyi geldiğini kimden öğreneceğiz? Abi isim neydi?
Necati.
Necati abiden öğreneceğiz. Şimdi şuradan en yanındakinden başlayalım abi.
Kantron.
Evet.
Bunu yağa ıslıyorlar. Üç ay falan kalıyor. Ondan sonra bu kantronun ağrılara falan iyi. İçebiliyor da.
İçiliyor.
İç tabii içteki ağrılar içinde. Bu da karabaş otu, beyin otu diyorlar.
Beyin otu, karabaş otu.
Yani kara, sigarayı bıraktırır ama fazla içmemek şartıyla günde iki sefer, üç sefer ufak ufak çay bardağı.
Öyle mi?
Tabii. Bu altın kız diyorlar. Bazı yerde altın ot diyorlar, sarı ota.
Evet.
Bu da mideye iyi geliyor. İçersen günde üç bardak çay gibi içeceksin. İçine icabında biraz limon sıkarsın.
Üç bardak.
Daha zevkli olur, daha renkli olur. Bunlar kekik biliyorsun. Kekiğin yağı, o da ağrılara iyi gelen bir şey.
Kekik mucize.
Tabii. Kekiğin yağını, yağını biraz da başına sürülüyor.
Hı hı.
İşte neren ağrıyor sür. Geçirin. Bunlar da kekik yine çay kekik. Çayda kullanıyorsun.
Bu ne sabunu?
Onlar zeytinyağı. Hı.
Zeytinyağı sabunu.
Gerçek zeytinyağı katısı yoktur. Bunlar da ada çayları.
Benim favorim bu. Ada çayına bayılıyorum. Şunun kokusuna bayılıyorum. Ne kadar fiyatları?
beş lira ada çayı. Beş, beşer lira ya işte ne yapayım.
Beşer lira diyorsun.
Sa, sa, sab, demeti beş lira.
Demeti beş lira.
Sabunlar beş lira. Hepsi beş lira.
Siftah yaptın mı bugün hiç?
Yaptım. Sabun sattım.
İyi, ne güzel.
Şey var.
Ben de e, şey alacağım. Bundan alacağım.
Olur. Zahter denen bir kek var. Onu da getireceğim. O da o da bak o kekik çok keskin.
Ha, zaten de duymuştum.
Aynı zamanda o keki çiğ yiyen ya da bu Hatay taraflarında daha bol oluyor. Orada salatalar koyup yiyorlar. Bu kansere bile faydası var. Benim yanıma gelen birisi çiğ çiğ yiyordu bu otu.
Her şeyin ilacı doğada.
Top, toplarken yiyordu. Dedim ne yapıyorsunuz dedim. Çiğ yerim acı değil mi dedim. Abi dedi bende dedi kanser var dedi. On dedi ben doktora gittim dedi. Allah'a şükür şu an için dedi daha iyi duruma gidiyorum. Daha iyi oluyor dedi. Onun için bunu yiyorum diyor devamlı dedi.
Evet.
O zahteri de getireceğim ben buraya küçük paketler.
İnşallah abi. Bir de kanserde tabii moral, motivasyon, inanmak, iyileşeceğine inanmak.
Tabii tabii tabii. Düşünmeyeceksin. Kanserde düşünce en kötü bir hastalık.
Evet.
Bütün, bütün hastalıklar ondan kaynaklanıyor.
Allah tüm hastalara şifa versin diyelim. Her şeyin de ilacı burada, doğada aslında.
Amin. Amin.
Bilmek lazım ne kadar tüketmemiz gerektiğini.
Amin. Cümlemize. Ben elli çeşit bitki, bitki biliyorum yani. elli çeşit aşağı yukarı. Çok bitkiler var daha da. Burada benim işte fakir hayat tezgahımda az.
<laughs> Hayırlı işlerin olsun Necati abim.
beş çeşit, altı çeşit bitki var. Sağ ol, sağ ol. Bu da benim oyalanmak.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Bulabilirim abi.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Bulabilirim.
Sağ ol.
Çok sağ olasın. Bu mu? Geldi mi daha önce?
Ee, ben solda diye hatırlıyordum ama sağda çıktı çeşme. Bir şansımızı deneyelim.
<laughs> Güzel mi?
Su kesiliyor. Su çok güzel.
Evet baba bu. Aşağıdakinden bin kat daha farklı ya. O neydi ya? Gerçekten demir mi içtik? Cıva mı içtik? Ne içtik? Bu yumuşak bak, harika. <laughs>
Ne abi?
Biraz yavaş akıyor sanki.
Sanki biraz
Dostlar maalesef suyu bulamadık. Bir tane bulduk. Tadı da güzeldi ama tam dolduracakken su kesildi. Burada kuvars var, ben sana söyleyeyim.
yok abi, burada kuvars olmaz da.
Ne olur?
Safir olabilir. Evde bir tane var, göstereyim istiyorsan safir.
Olur. E madem bugün suyu, suyu bulamadık. Belki ekmeği buluruz. Sağlık olsun. İlerleyen günlerde o kaynağı bulup sizlerle paylaşırız. Birazdan şimdi Yaman'ı da alacağım. Kankasıyla oynayacak. O ara ben de size Engin'in safirini göstereceğim. Bizden ayrılmayın. <laughs> Şimdi Engin'in taşını gördük. Safir taşını. Şimdi sizle de paylaşacağım. Şimdi ben hayalimde çok farklı canlandırmıştım. Yani safir deyince böyle gözlerim açılmıştı. Hani böyle bizim Osmanlı tarzı yüzüklerimiz olur ya böyle, hani Bülent Ersoy takar.
Ha şöyle.
<laughs>
Yapabilirsin kanka onun.
İşte şimdi e, ben onu görüp de onları düşünüp de şunu görünce <laughs> birden hayır tamam küçümsemiyorum, hayır hayır estağfurullah.
Küçümseme kardeş. Vay arkadaş.
Bu benim cahilliğim kardeşim.
Estağfurullah canım benim.
Onunla ilgisi yok. Ben sadece şaşırdım. Sonra dedim ki bu neymiş dedim. Meğersem bu kök safirmiş. O da şöyle, internetten de baktım. Araştırdım birazcık. Nerede?
Hemen beni doğrulamaya çalışıyor. Kanka biz ne diyorsak o ya. Vicdansız bu.
Yok ben kendimi babacığım konunun seninle bir ilgisi yok.
Vay arkadaş. Tamam ya.
Senin <laughs> senin taş bilgini sual etmiyorum.
Yıkıldım. Vallahi.
Sadece ben kendi cehaletimi aydınlatmaya çalışıyorum. Yani şimdi şunu görünce e, işte sükutu hayale uğradım kardeşim. Yani ben bunu görsem denize atarım. <laughs> Sektiririm bunu denizde.
Ya abi şunu söylemeyin ya.
<laughs>
Bak bak şu da ham. Şu da tamamen şey hali. Hiç işlenmemiş hali.
Ee, şöyle güneş değmesi lazım. Görüyor musun burada?
Görüyorum, çok güzel. Engin'in bir de YouTube kanalı var. Natural Doğal Taşlar adı altında Instagram hesabı olduğu gibi aynı zamanda bir de YouTube kanalı var.
Evet.
Orada gerçekten çok eğlenceli, çok güzel videolar var. Hey, ben bir tanesine bak, onun linkini bu videonun altına koyacağım. O Karadenizli bir abiyle bir taş çıkartıyorlar arkadaşlar.
Ya o.
Bir kuvarslar böyle iki ele sığmayacak büyüklükte dumanlı kuvars çıkartıyorlar. Onların bir çıkış anı var. İnsanın içi gerçekten, bakın bir deneyin, hiç ilginiz yoksa bile sizi böyle heyecanlandıracak, içiniz kıpır kıpır olacak.
İnsanı çekiyor, cezbediyor.
Linkini bırakıyorum açıklamalara. Bana müsaade, Yaman sende, size emanet.
Sıkıntı yok kardeşim. Çocuklarla oynasınlar.
Haberleşiriz.
Eyvallah.
Günaydın sevgili dostlar. Ertesi günden herkese merhaba. Araya giren işler, havaların aniden çok fazla ısınması, gün içinde böyle kırk bir dereceleri, kırk iki dereceleri çıkması sebebiyle gün içindeki burada yapmamız gereken işleri yapamadık. Şimdi Gamze ile Yaman'ı annesine götürüyorum. O yüzden bu bölümün burada sonuna geldik diyelim ve arkası yarın şeklinde burada kalan işleri yapmaya devam edeceğiz. Şimdi bugün Gamze ile Yaman'ı Engin'le beraber biz götüreceğiz ve ondan sonra bir taş toplama macerasına atılacağız. Bu bölümü buraya kadar izleyip vakit ayırdığınız için sonsuz teşekkürler. Yeni bölümlerde, yeni günlerde görüşmek üzere. Mutlu ve sağlıklı günler.